Hepinize merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Gokberk Demirciden Reyhani dansı geldi. Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel Reyhani dansı oynamış ve e, bazı sahneler için hazırlanıyormuş. Arkadaşlar, bunun sürpriz olacağını söyledi. Gokberk Demirci acaba düğününde, yani bildiğiniz üzere Özge Yağız'la sonbaharda evlenecektir. Düğününde Reyhani dans mı oynayacak? Bunu herkes çok merak etti. Ve arkadaşlar, onun bu görüntüleri herkes tarafından çok sevildi ve çok başarılı bir şekilde de Reyhani dansını etmiş. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.